Herkese merhabalar, günaydın. Evet, artık taşınıyoruz. Klimalarımız çıkıyor bugün de. Klimalar diğer eve takılacak ve arıtıcımız da gidecek. Şu anda bayağı bir kalabalığız. Taşınma yarın oluyor. Ay, <laughs> düşeceğim. Her yerde böyle bir şey. Koliler vesaire. İlaç kutularını da Tarık giderken götürecek. Az çok da bu evi görmüş oluyorsunuz zaten. Atoş'umun arabası gidecek. Burada bir sürü eşya var. <laughs> Çıkın çıkın yardıma gelin diyormuşum bana. Gerçekten çok yorulduk. Az kaldı ama inşallah bitecek, inşallah bitecek. Şu an yani uykusuzuz. Sabah erkenden kalktık. Gözlerim şiş gördüğünüz gibi. Atoş'umu küçük odaya aldık. O burada dinleniyor. Kırma dök- dökme işlemi olacağı için onu ayrı bir yerde tuttuk. Bugün Atoş anneme gidiyor. Annemde kalacağız bugün. Şimdi de ilaçlarını vereceğim. İlacını bekliyor kuzucuğum. Saat kaç oldu? Hala kahvaltı yapmadım. Karnım çok açtı. Annem de poğaça yapmış. Şöyle. Şimdi sıcak sıcak bana poğaça göndermiş. Yani bu annelerimiz olmasa biz ne yapardık <laughs> gerçekten bilmiyorum. Şu an aç kalacaktım çünkü dolapta hiçbir şey kalmamış. Tarık da gitti klimacılarla birlikte. Ben de kaldım evde tek başıma böyle. Annem de sağ olsun poğaçamı yapıp göndermiş. Ben de şimdi kahvaltımı yapacağım. Şöyle bir kargom gelmiş arkadaşlar. Bu kargoyu aslında diğer eve sipariş edecektim ama tam zamanında geldi. Benim lastikli çarşafım yoktu. Çok azdı. Bir tane lastikli çarşaf aldım. Bir tane de üstüne örtü aldım. Şimdi size onu göstereceğim. Bunu bilmiyorum size daha önce gösterdim mi ama English Home'dan aldım. Ee, daha önce bunun mavisini almıştım. Şimdi de böyle kahve tonlarında aldım. Benim rengim zaten biliyorsunuz. Üstüne de böyle bir örtü aldım. Bence çok güzel olacak. Bunu yatak odamıza sereceğim. Şöyle bir örtü arkadaşlar ve fiyatları da inanılmaz uygun. Yani ben gidip bunu bir çeyizciden falan alsaydım bu kadar uygunu alamazdım. Şu anda da indirimdeydi. Kaçırmak da istemedim. İkisini birlikte böyle kombin yapacağım. Arıtıcı gelecek, onu bekliyorum. Aynı zamanda da yemek yaptım. Burada zeytinyağlı pırasa yemeğim var. Bir de yanına köfte yapacağım. Bu akşamki yemeğimiz bu olacak. Ve bugün biz annemde kalacağız. Bütün işler zaten bitti. Ee, benim için en önemlisi böyle ıvır zıvır, ufak tefek ilaçlar vesaire, onların en güzel şekilde düzenlenmesiydi. Onlarla benim ilgilenmem gerekiyordu. Onları güzelce koliledim, paketledim. Evde çok fazla bir şey kalmadı. üç dört tane koli eksiğimiz var. Ona da makyaj malzemelerimdir, işte temizlik malzemelerimizdir vesaire. Onları koyacağız.
Yarın da kamyon gelecek. Artık taşınacağız inşallah. Rabbim nasip ederse. Bir yandan da bu evin ufak tefek işte temizlik işlerini yapıyorum ki tertemiz teslim edebileyim. Nasıl aldıysam öyle bırakacağım. E, o işleri yaparken de Ata içeride uyuyor, annesini bekliyor. Birazcık yorgunum. O yüzden şu arada birazcık dinlenip uyumak istiyorum. Şeyi çok soruyorlar bana. Hem böyle vlog çekiyorsun, ardından işte bu işlere koşturuyorsun, nasıl oluyor diye. İleride bunları izlediğim zaman gerçekten diyeceğim ki ya ne kadar zor günler <laughs> geçirmişim ben diyeceğim. O yüzden özellikle bu zamanları vlog alıyorum ki bana hatıra, anı kalsın. Ataya da aynı şekilde, Tarık'a da aynı şekilde. Bunlara bakıp bakıp gülümseyeceğiz. İnşallah bir gün kendi evimizi alırız. Ve o gün e, o evden bu videoları izleyerek şöyle e, yüzümüzde güzel tebessümler oluşur inşallah. Şimdi ben Ata'ya bakmaya gideceğim. Mama vermiştim. Yani kusma vesaire olmasın diye sürekli beş dakikada bir içeri gidip geliyorum. Bir de böyle bir durum var. Yani Ata'yı anneme teslim edip evin işlerini yapsam daha mantıklı olur. Çünkü çocuğu doğrudan oraya sürüklemek istemiyorum kırık ayakla. Ee, çok fazla da oynatmadım yerinden. Çünkü ağlıyor kuzum benim. Şimdi içeri doğru gidelim ateşimize bakmaya. <laughs> Tipe bakar mısınız ya? Arap şeyleri gibi sardım sarmaladım kuşumu. Evet, Ataşkom'un yanına geldim. O yanımda böyle uzanıyor. Keyfi de gayet yerinde. Bu arada bu yeni taşındığımız eve bir yardımcı ablamız gelecek. Haftanın bir ya da iki haftada bir bilmiyorum. Önce işte e, taşındıktan sonraki süreçte bir işte evin yardımları vesaire olacak. Ona gelecek, destek olacak. Sonrasında da bakacağız. İki haftada bir mi, haftada bir mi? Öyle bir e, destek almayı düşünüyoruz. Çünkü annem burada yakında gelip gidebiliyordu. E, şimdi bu oturacağımız ev bir tık anneme uzak olacağı için e, o yüzden yani yardımcı bir ablanın gelmesi gerekiyor bana destek olması için. Yani atanın bakımını ben yaparken <laughs> ev temizlensin yeter benim için. Onu da konuşacağız bakalım. Bakacağız ilerleyen zamanlarda neler olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi Atoş dinlenirken ben de birazcık yanına kıvrılacağım. Değil mi Atoş? Onun mis kokusuyla birazcık dinleneyim. Ardından Tarık gelecek. Onunla birlikte kalan işleri yapacağız. İkinci günden herkese merhabalar. Dün nerede kapattım inanın ki bilmiyorum. Dün çok sinirlendik çünkü. Hava durumuna baktık, yağmurlu. Yağmurlu olduğu için maalesef ki iki gün boyunca taşınamıyoruz arkadaşlar. İki gün daha evde kalacağız. Burada kalacağız. Sonrasında bakalım eşyalar çıkacak ama rezil olduk tabii ki. Bu kadar eşyayı topladık. Şu anda evde kalacak yerimiz de kısıtlı. Ee, biz de bu zamanı değerlendirmek istedik. Evde ufak tefek bir şeylerimiz eksikti. Mesela benim sehpam yok. Çünkü sehpaların üstünü işgal ediyoruz sürekli. Atanın ilaçları, atanın makineleri, cihazları vesaire derken o kullandığımız sehpalar da hep kırıldı. Ee, misafir geldiğinde ya da bizim kullanmamız için e, sehpa alacağız. Şimdi Koçtaş'a doğru gidiyoruz. Tarık'la birlikte, o da yanımda.
Merhaba. Araba sürüyorum şu an.
Araba kullanıyor Tarık. Gidelim bakalım bakalım neler varmış. Sizi de birazcık gezdireyim, değişiklik olsun. <laughs> Vlog'da hareket gelsin. Sabah beni ağlattı Tarık. O yüzden gözlerim böyle. Atay'la birlikte benim fotoğrafımı paylaşmış. Bir de altına böyle bir yazı yazmış. Çok ağladım. Hala duygusallığım üzerinde. Duygusallığım üzerimde, konuşamadım pardon. Bunun da şarjı bitmek üzere tam zamanında. Neyse, olduğu kadar artık. Olmadı telefonla devam ederiz. Evet, şimdi biz Koçtaş'tan bunu aldık arkadaşlar balkon için. Daha önce de bana söylemiştiniz zaten. Çok fazla bir şey çekemedim. İçeride çekim yapmak yasakmış. Evet, bunu yerleştiriyoruz evimiz için. Şimdi biz Koçtaş'ın içine girdik. Koçtaş'tan sadece e, balkon için bir perde aldık. Store per- perde. Bambudan. Daha önce çünkü bana söylemiştiniz, hatırlarsınız. Buradan birkaç kişi söylemişti. Ee, onu balkona yerleştireceğiz arkadaşlar. Balkona güzel bir köşe yapacağız. Kahvaltılarımızı falan yapabileceğimiz bir alan olacak. Çünkü bizim iki tane balkonumuz var. İkisi de aynı boyutta. Orayı birazcık işte hareketlendireceğiz. Şimdi bir de banyoya gidiyoruz. Burada sehpa bulamadık çünkü. Bir de çekim yasak böyle yerlerde, az çok biliyorsunuzdur. Bir de Tarık'la birlikte bitki alacağız ama bitkiyi annemin nereden alacaktık aşkım onu?
Fideciden.
Fideciden alacağız. Onu alacağımız yer farklı bir yer. Onu da oradan alacağız. Şimdi banyoya doğru gidiyoruz. Banyodan da sehpa takımı bakacağız. Şimdi ben bu kısmı geziyorum. Tarık dışarıda birini gördü. Karnı açmış. Ona yemek almak için gitti. Ben de o yokken burayı geziyorum. Bakıyorum neler var neler yok diye. Yine sehpa bulamayacağız gibi buradan da. Bakalım burada mobilyacılar var. Olmadı o tarafa doğru gideriz. Şöyle bakalım işime yarayan bir şeyler var mı yok mu?
Bak buranın çalışan kadın bonus.
Öyle mi? Evet, şimdi balkonumuza gece sefası aldık. Onun toprağını değiştiriyoruz. Bunu balkonumuza koyacağız.
Ve biz evimize geldik. Tombikellam uyuyor. Bakar mısınız? Biblon gibi benim oğlum, maşallah ona. Kuzum. Bu aralar daha iyi. Bizi gerçekten mutlu ediyor çok şükür. Ağrıları oluyor böyle ara ara ama en azından uyuyabiliyor. İlk üç dört gün uyuyamamıştı ağrılardan dolayı. Daha yeni yeni uyuyabiliyor bu şekilde rahat, çok şükür. Dualarınızı eksik etmeyin lütfen. Şimdilik Atuşumuzu böyle uykuya bırakıyoruz. Güzel güzel uyusun, dinlensin. Ben de onun işlerini halledeyim. Kızım benim, annem, iyi geceler Ataşım. Melek oğlum benim. Ay biz nereye geldik ya? Biz nereye geldik ya? Bu evde kim varmış ya? Kim varmış burada? Kim varmış burada? Benim oğluşum varmış. Gel, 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 gel. Koş gel. Bekle. Bekle. Hayır. Otur. Bekle. Hayır. Hayır. Koş annem. Koş annem. Koş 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 koş. Aferin benim oğlum. Çok akıllı benim oğlum. Benim oğlum çok akıllı. Ayaz. Sen akıllı mısın ya? Hı? Akıllı mısın sen? Anneciğim. Ayaz. Özledin mi sen bizi? Özledin mi sen bizi? Kuzum. Kuzum. Hı. Gel. Nerede anneanne? Nerede anneanne? Nerede ata? Ata nerede ata? Tamam, bağırmayalım gel. Koş. Koş. <laughs> Ya, dur sakin ol. Bir sakin ol. Titreme, sakin ol. Buradayım. Buradayım, sakin ol. Buradayım. Çok korktu. Biz şimdi annemlere geldik. Annemlerdeyiz. Bir gün burada kalacağız. Yarın taşınma işlemlerimiz oluyor. Yağmurdan dolayı iki gün iptal olmuştu biliyorsunuz.
Tamam sen bir sakin ol ama. <laughs> Ayaz da bizi uzun zamandır görmediği için çok özlemiş. Bizi gördüğü zaman şımarıyor. Şu anda annem de burada ya, ondan da birazcık güç alıyor. Herkes burada, hurra. <laughs> Ne oldu? Tamam, tamam. Böyle yani bugün burada geçireceğiz. Evde yapılacak bazı işler var. Onları da yarın sabahtan yapacağım ama gerçekten çok yorulduk. Yani eşyayı topla topla bitmiyor. Ivır zıvır çok fazlaymış. Hani yine verilecekler verildi. Hani kullanılmayacaklar ayrıldı vesaire ama ona rağmen çok fazla eşya varmış. Bir de çocuğun medikal malzemeleri, her yerde bir şey. Çok yorulduk. Yemeğimizi yedik burada şimdi. Çayımızı da içtik. Artık bundan sonrası e, yarın kendi evimizde açacağım size kamerayı. Bugünlük burada kapatıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün size Ayaz'la kapatmak istedim kamerayı. Çünkü Ayaz'ı da uzun bir süre göremeyeceksiniz. Ayaz'ı çok sevenler var biliyorum. Gel buraya gel. Tamam, sakin. Sakin. Sen de bir bay bay demek ister misin? İster misin? Buraya bak, buraya bak. Aferin sana. Bay bay. Bay bay, bay bay, bay bay.